Merhaba arkadaşlar. ÖSYM iki bin yirmi beş A Y T Kimya sorularını çözmeye devam ediyoruz. Ee, soruları yine yansıtmayacağız ancak açıklamalar bölümünden P D F'lerini bulabilirsiniz. Birinci soru. X ve Y element atomlarından oluşan iyonlarla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir. X üç artı iyonunda manyetik kuantum sayısı M L sıfır olan toplam sekiz elektron vardır. Y eksi iyonunda açısal momentum kuantum sayısı L bir olan toplam on iki elektron vardır. Buna göre X ve Y element atomları aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle birinci bilgiye bakalım arkadaşlar. X üç artı iyonunda manyetik kuantum sayısı sıfır olan toplam sekiz elektron bulunur. bir S iki. Arkadaşlar M L değeri sıfır olan S orbitali, P orbitali ve böyle D orbitali de hep birer tane olacak. Dolayısıyla M L değeri sıfıra bakalım. Ee, burada iki elektron. iki S iki'de yine iki elektron. iki P altıda bu iki P altının iki elektronu M L eşittir eksi bir, iki elektronu M L sıfır ve iki elektronu M L artı birdir. Yani buradan da iki elektron gelecektir. Ve üç S iki burada da M L değeri sıfır olan iki elektron gelecektir. Toplamda sekiz elektron olması için üç S iki ile bitmesi gerekiyor. Bu durumda X elementi nötr hali on beş olması gerekmektedir. on beş elektronu olur. Elektron dağılımına baktığımız zaman bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P üç. Bu da atom numarası on beş olan fosfor elementi olacak. A, B, C, D ve E şıkları verilen şıklara bakalım X için. Magnezyum on iki olmaz. Fosfor on beş olur. Fosfor on beş olur ve klor on yedi olmaz. Magnezyum on iki olmaz. E, D ve A şıkkı gitti. Y'ye bakalım arkadaşlar. Y eksi iyonunda açısal momentum kuantum sayısı L değeri bir olan toplam on iki elektron vardır. L eşittir bir P orbitali arkadaşlar.
P orbitalinde toplam on iki elektron olacak şekilde yaptığımız zaman bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı olur. Bu tabi Y eksi bir yüklü iyonun elektron sayısı on sekiz olur. Bu durumda proton sayısı on yedi olacaktır. Elimizde proton sayısı on yedi olana bakacağız arkadaşlar. Silisyum on dört değil. Klor on yedi doğru. Magnezyum on iki olmadı. Silisyum on dört olmadı ve klor on yedi oldu. Buradaki cevap ne olacak arkadaşlar? B seçeneği olacak. İkinci soru, sürtünmesiz ve serbest hareket edebilen bir pistonla iki bölmeye ayrılan kabın bir tarafına sıcaklığı T olan kırk dört gram karbondioksit gazı, diğer tarafına ise sıcaklığı T olan altmış dokuz gram X gazı konuluyor. Karbondioksit gazı iki litre, X gazı ise üç litre hacim kapladığında piston K noktasında sabit kalıyor. Buna göre X gazının mol kütlesi kaç gram bölü mol'dur? Arkadaşlar bu sistemlerde iç basınç birbirine eşit olduğu için N bir bölü V bir eşittir N iki bölü V iki olur. Karbondioksit gazının kırk dört gram olması bölü kırk dört gram bölü molden bir mol olduğunu gösterir. Bu durumda arkadaşlar karbondioksitin hacmi iki litre olacaktır. X'in altmış dokuz gramı üç litre olacaktır. Yerine koyduğumuz zaman N bir bir, V bir iki litre, N ikiyi bilmiyoruz ve X'i üç litre olur. Bu durumda N iki yani X'in mol sayısı üç bölü iki, bir buçuk mol olur. bir buçuk molü altmış dokuz gram olan X'in bir molü kırk altı gram olur. Buna göre cevap E seçeneği olur. Üçüncü soru. Belli bir sıcaklıkta kütlece yüzde iki N A O H içeren iki yüz gram sodyum hidroksit sulu çözeltisindeki çözücü tamamen buharlaştırılarak saf N A O H katısı elde ediliyor. Elde edilen katı suda tamamen çözünerek hacmi dört yüz mililitreye tamamlanıyor. Buna göre son çözeltideki sodyum hidroksitin derişimi kaç molardır? Öncelikle iki yüz gramın yüzde ikisi dört gram olur. Suyunu tamamen buharlaştırdığımız zaman dipte dört gram sodyum hidroksit kalacaktır. Sodyum hidroksitin mol sayısına baktığımız zaman dört gram bölü kırk sıfır virgül bir mol olur. Daha sonra bu sodyum hidroksitin sıfır virgül bir molü ile dört yüz mililitre çözelti hazırlıyoruz. Molarite eşittir sıfır virgül bir bölü sıfır virgül dörtten N bölü V'den sıfır virgül yirmi beş molar olur. Cevap E seçeneği olacaktır. Dördüncü soru, yukarıdaki tepkimelerden hangilerinin standart tepkime entalpisi oluşan bileşiğin standart oluşum entalpisine eşittir? Bir tepkimenin oluşum tepkimesi olabilmesi için girenlerin element ve standart hallerinde olması gerekir. Eğer girenlerde bileşik varsa bu tepkime oluşum tepkimesi değildir. Buna eşlik eden entalpi de oluşum entalpisi olmayacaktır. Birinci tepkimeye baktığımız zaman arkadaşlar hidrojen gazı element standart şartlarda, oksijen gazı element standart şartlarda ve su oluşmuş. Oluşan bileşiğin fiziksel hali önemli değil. Standart olup olması önemli olmuyor. O zaman bu standart oluşum tepkimesi ve bunun entalpisi de standart oluşum entalpisi olur. İkiye baktığımız zaman girenlerde karbon monoksit gazı element değil. Dolayısıyla bu tepkime oluşum tepkimesi olmayacaktır. Bu tepkime karbon monoksitin yanma tepkimesi şeklinde tanımlanır ve karbon monoksitin yanma entalpisi şeklinde de entalpisine isim verilebilir. Üçe bakalım. C iki H iki yine element değil. O zaman bu tepkime de yine oluşum tepkimesi olmayacaktır. C iki H dört oluşmuş. Buna göre bu da yanlış. Cevap yalnız bir A seçeneği olacak. Beşinci soru. Hidrojen ve I C L arasındaki tepkimenin hız ifadesini belirlemek amacıyla sabit sıcaklıkta yapılan deneylerden elde edilen sonuçlar aşağıda verilmiştir. Buna göre tepkimenin hız ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Birinci bilgiye bakalım arkadaşlar. Hidrojenin derişimi sabit tutulup I C L'nin derişimi iki katına çıkarıldığında tepkime hızı iki katına çıkıyor. Bu durumda tepkime hızı K çarpı I C L derişimine göre birinci dereceden olacaktır.
üzeri bir. İkinci bilgiye bakalım. I C L'nin derişimi sabit tutulup hidrojenin derişimi üç katına çıkarıldığında tepkime hızı üç katına çıkıyor. Aynı şekilde yine derişim üç katına çıkarken hız da üç katına çıkıyorsa yine birinci dereceden etki edecektir. Hidrojene göre de birinci dereceden etki edecek. O zaman tepkime hız ifademiz K çarpı I C L çarpı H iki şeklinde olacaktır. Cevap A seçeneği olur. Altıncı soru, sabit hacimli kapalı bir kapta bir miktar kalsiyum karbonat katısı ısıtılıyor ve belli bir sıcaklıkta aşağıdaki tepkimeye göre dengeye ulaşıyor. Buna göre denge durumunda işlemlerinden hangileri uygulandığında oluşan kalsiyum oksit katısı miktarı artar? Tepkimemize bakalım arkadaşlar. Kalsiyum karbonat, kalsiyum oksit katısı ve karbondioksit gazına dönüşüyor. Delta H sıfır büyük sıfır. Yani endotermik bir tepkimedir. Birinci bilgiye bakalım. Amacımız kalsiyum oksit miktarını arttırmak. Sisteme aynı sıcaklıkta inert gaz ilave edilmesi. Hacim sabit olduğu için dengeyi etkilemeyecektir. Sağa ya da sola kaydırmadığı için etkilemez. iki. Sisteme bir miktar daha kalsiyum karbonat katısı ilave edilmesi. Denge tepkimesinde katılar varsa bunların eklenmesi dengeyi bozmayacaktır. Bu da yanlış. üçe bakalım. Sistemin sıcaklığının arttırılması. Isı sol tarafta endotermik tepkime için ısının arttırılması dengeyi sağa kaydırır ve kalsiyum oksit miktarını arttırır. üç doğru. Cevap C seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Belli bir sıcaklıkta sudaki çözünürlük çarpımı değeri bir çarpı on üzeri eksi on olan gümüş klorürün sudaki çözünürlük dengesi aşağıda verilmiştir. Buna göre çalışılan sıcaklıkta gümüş klorürün sudaki çözünürlüğü ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Çözme denklemini hemen yazalım. Gümüş klorür katısı gümüş iyonu suda ve klor iyonu suda. K Ç Ç değerimiz bir çarpı on üzeri eksi on. Burası S, burası S ise S kare eşittir on üzeri eksi ondan S yani molar çözünürlüğümüz on üzeri eksi beş molar olur. Yani bir litrede en fazla on üzeri eksi beş mol çözünür. Bilgilere bakalım arkadaşlar. bir. Çözünürlüğü bir çarpı on üzeri eksi on molar demiş. Yanlış arkadaşlar. on üzeri eksi beş molar olacak. ikiye bakalım. Ortama gümüş klorür katı ilavesiyle değişmez. Arkadaşlar katı eklenmesi dengeyi sağa ya da sola kaydırmadığı için değiştirmez. Doğru. üçe bakalım. Ortama sodyum klorür ilavesiyle azalır. Sodyum klorür arkadaşlar ortak iyon oluşturacak klor miktarını arttırdığı için dengeyi sola kaydırır ve çözünürlüğünü azaltır. Bu da doğru. Cevap iki ve üç E seçeneği olacak. Sekizinci soru. Bir elektrokimyasal hücrenin şematik gösterimi aşağıdaki gibidir. Standart koşullarda hazırlanan bu elektrokimyasal hücre ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar şemasına baktığımız zaman kadmiyum katısı, kadmiyum iki artı bir molar, çift slash, gümüş iyonu bir molar ve gümüş katısı. Burada bir molar bir molar ifadesi standart pil olduğunu göstermektedir. Ve kadmiyumun yükselgenliğini, gümüşün de indirgenliğini gösterir. O zaman ben kadmiyumun yükselgenme tepkimesini yazayım. Kadmiyum, kadmiyum iki artı, artı iki elektron, E sıfır değeri ters çevirdiğim için artı sıfır virgül dört yüz iki. Gümüş indirgenmesi lazım. Gümüş artı artı elektron. Gümüşe indirgiyorum. E sıfır değeri işareti değişmeyecek. Artı sıfır virgül yedi yüz doksan dokuz olur. Volt olur. Tabii elektron sayılarının aynı olması için bunu iki ile çarpacağım. Ancak potansiyel ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. Ve taraf tarafa topladığım zaman kadmiyum artı iki tane gümüş artı, kadmiyum iki artı, artı iki gümüş, E sıfır pil değeri bir virgül iki yüz bir volt olacaktır. Şıkları okuyalım arkadaşlar.
iki gümüş artı kadmiyum iki artı reaksiyon işareti iki gümüş artı artı kadmiyum tepkimesi istemsizdir. Bu doğru arkadaşlar. Bu tepkime istemli ise ters tepkime istemsiz olacaktır. A şıkkı doğru. B'ye bakalım. Hücre potansiyeli sıfır virgül üç yüz doksan yedi volttur. Yanlış. Çünkü bir nokta iki yüz bir volt olacaktır. C şıkkına bakalım. Kadmiyum ve kadmiyum iki artı içeren yarı hücre katottur. Yükselgenmenin olduğu yarı hücre anot, indirgenmenin gerçekleştiği yarı hücre katottur. Bu durumda bu da tersi oldu. D'ye bakalım. Dış devrede elektronlar kadmiyum ve kadmiyum iki artı yarı hücresine doğru geçer. Yanlış arkadaşlar. Anottan katoda doğru geçecek. Dolayısıyla gümüşe doğru gidecektir. E'ye bakalım. Hücre tepkimesi ilerledikçe gümüş katı miktarı azalır. Hayır, gümüş katı miktarı tepkime süresince artacaktır. Cevap A seçeneği olur. Dokuzuncu soru. Erimiş magnezyum klorürün bin iki yüz saniye süreyle sabit dokuz virgül altmış beş amperlik akım kullanılarak yapılan elektroliziyle elde edilecek magnezyum metalinin kütlesi kaç gramdır? Arkadaşlar öncelikle elektriksel yükü bulalım. Q eşittir I çarpı T. Bu da dokuz virgül altmış beş çarpı bin iki yüz saniye. Elektronun mol sayısı Q bölü doksan altı bin beş yüz ile hesaplanır. bir mol elektron doksan altı bin beş yüz kulomb elektrik yükü tarafından taşındığı için bu şekilde hesaplanır. Bu durumda elektronun mol sayısını bulurken dokuz virgül altmış beş çarpı bin iki yüz bölü doksan altı bin beş yüz olacak. Bu da şu dokuz yüz altmış beşler şöyle gider. on iki bölü yüz sıfır virgül on iki mol elektron geçişi olacak. Magnezyum iyon yükü iki artı olduğu için iki elektron olarak indirgenir. Bu durumda sıfır virgül on iki mol elektron sıfır virgül sıfır altı mol magnezyumun toplanmasına sebep olur. bir mol magnezyum yirmi dört gramsa sıfır virgül sıfır altı mol magnezyum ne olur? Buradan hesaplandığında bir virgül kırk dört gram olacaktır. Cevap A seçeneği olur.
Onuncu soru. Amonyak molekülü ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Amonyak, merkez atomunda azot, Lewis yapısını şöyle gösterebiliriz. VSEPR gösteriminde A, X, üç E gösterimi olur. Buna göre bire bakalım. Merkez atom S P üç hibritleşmesi yapmıştır. Doğru. A X üç E'deki hibritleşme türü S P üçtür. iki. Molekül geometrisi düzgün dört yüzlü değil, üçgen piramit olacaktır. Yanlış. üçe bakalım arkadaşlar. Bağ açıları yüz dokuz virgül beş dereceden daha küçüktür. Bu da doğru. Arkadaşlar burası yaklaşık yüz yedi derece olacaktır. yüz dokuz nokta beş C H dört gibi, e, moleküllerde olan bağ açısıdır. Buna göre cevap bir ve üç D seçeneği olacaktır. on birinci soru. Bir molekülün açık formülü aşağıda verilmiştir. Bu moleküldeki bağlarla ilgili örtüşen orbitaller ve bunların oluşturduğu toplam sigma bağ sayısı eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Molekülü çizelim arkadaşlar. Karbon, hidrojen, hidrojen, hidrojen. Devam edelim. Şurada karbon, çift bağ karbon, birer hidrojen ve şu karbona yine üç hidrojen ekleyeceğim. Karbon atomunun pi bağı taşımaması durumunda hibritleşmesi S P üç, karbon atomunun bir tane pi bağı taşımasıyla oluşan hibritleşmesi ise S P iki olacaktır. Şu karbon S P üç hibritleşmesi yapmış. Şu karbon S P iki, şu karbon S P iki ve şu karbon S P üç hibritleşmesi yapmıştır. Örtüşmeler hidrojenlerin S orbitali olacak. Bu durumda S P üç S örtüşmelerine hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. S P üç S örtüşmesi altı adet olacaktır. Ee, A şıkkı yanlış. B'ye bakalım. S P iki S P iki örtüşmesi arkadaşlar. Bakın S P iki burası. S P iki örtüşmesinde, e, bir tane sigma bağı var. Diğer bağ ise P P örtüşmesi olacaktır arkadaşlar. P bağı P P örtüşmesi olur.
O zaman B seçeneği doğru oldu. C'ye bakalım. S S P iki örtüşmesi, S S P iki örtüşmesi, S S P iki, S S P iki toplamda iki tane olması lazım. Burada altı tane demiş. C şıkkı yanlış. D'ye bakalım. S P iki, S P üç örtüşmesi. S P iki, S P üç örtüşmesi burada bir tane. Burada da bir tane. Toplam iki tane olacak. dört demiş, yanlış. Ve E seçeneğinde S P üç, S P üç örtüşmesi. S P üçler birbirinden uzak, birbirine bağ yapmamış. O da hiç bağ yapmayacak. Yanlış. Cevap B seçeneği olacak. on ikinci soru. Etan molekülünde bir karbondaki bir hidrojen yerine etil, diğer karbondaki bir hidrojen yerine izopropil grubu bağlanarak yeni bir alkan bileşiği elde ediliyor. Bu bileşiğin I U P A C adı aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle etan C H üç, C H üçtür. Buradaki bir hidrojen yerine C iki H altı ekleyeceğiz. C H üç, C H iki. Sonra C H iki kalacak. Daha doğrusu burası şurası oluyor. C H iki. Bu C H üçteki bir hidrojen yerine şurasını göstereyim. İzopropil eklenecek. C H üç ve C H üç. Burası izopropil kısmı. İzopropil. Burası ise etil kısmı olacaktır. Bu kısımsa bizim etan kökümüz. Adlandırma yapılırken dallanmanın yakın olduğu uçtan başlanır. Ve bu durumda iki metil hegzan bileşiğimiz olacak. Cevap E seçeneği olur. on üçüncü ve son soru. Dietil eter ve bir bütanol ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Dietil eteri yazalım. C H üç, C H iki, O, C H iki, C H üç, dietil eter. Bir bütanol, C H iki O H, C H iki, C H iki ve C H üç. Aynı karbon sayılı monoalkollerle eterler izomerdir. Bir bütanol.
Hemen bakalım arkadaşlar. Bir bütanolün normal kaynama noktası dietil eterin normal kaynama noktasından daha düşüktür. Yanlış. Çünkü alkollerde hidrojen bağı var. Moleküller arasında, eterlerde yok. Aynı karbon sayılı alkollerin kaynama noktası eterlerden yüksektir. Yanlış. İkiye bakalım. Dietil eter moleküller arasında hidrojen bağları bulunur. Yanlış. Alkolde var, eterde yoktu. Üçe bakalım. İki bileşik birbirinin yapı izomeridir. Doğru. Monoalkollerle eterler fonksiyonel grup izomerliği yapar. Cevap yalnız üç, C seçeneği olur. Bu şekilde iki bin yirmi beş A Y T kimya soru çözümlerini tamamlamış olduk.